Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir. Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Selam canlar, elohell videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere elohellden ne, nasıl çıkılır, neler yapmamız lazım, elohell nedir onları atacağım. Öncelikle elohell nedir arkadaşlar? Bir çarın birlikte staklanmış olmasıdır. Stack dediğiniz bir çarı birlikten çıkartamıyorsanız bir hesabı, e, on L P geliyorsa on üç, on dört, on beş civarı sürekli L P gelip fazla L P gidiyorsa buna elohell deniyor arkadaşlar. Birinci elohell kuralımız arkadaşlar sustur al çekmek. T R serverında oynuyorsanız kesinlikle sustur al çekmeniz gerekmektedir. Neden arkadaşlar? Çünkü siz olduğunuz bir bataklıkta sürekli insanların flame'ini, yazdıklarını, işaretlerini takmak zorunda değilsiniz ve takmamanız gerekiyor. Kendi doğru bildiğiniz yapmanız gerekiyor. İkinci kuralımız ise arkadaşlar yapmanız gereken şey main şampiyonunuzu çekmeniz. Ben herkes illaoi dünya birincisiydim zaten geçen sezonda. Herkes dünya illaoi birincisi olduğumu biliyor ve e, en rahat ettiğim şampiyonlardan bir tanesini aldım bu video için size. illaoi'yi aldım. Top lane'i direkt kazanmaya oynayacağım. Yani elinizden geldiğince flame atmıyorsunuz, kazanmaya oynuyorsunuz. Bu arada girdiğim ürünleri de şu an ekrana verirsin batın. Girdiğim ürünleri de ekranda görüyorsunuz şu an. Yapmanız gereken ilk iki şeyi söyledim. Devamında az sonra söyleyeceğim. Şimdi biraz lane'i oynayayım. Dediğim gibi lane'de zaten yapmanız gerekenler çok basit. E, lane'i güzel oynayıp agresif fazla oynamayacaksınız ama nerede ne yapmanız gerekiyor ona dikkat edeceksiniz. Asla takıma bağlı bir oyun sergilemeyin. Takımınızdaki oyuncuların iyi olduğunda emin olmayan ve kendinize bir duo bulmaya çalışın. Ben jungle'ı duom olarak aldım. Jungle'da duom Can var. O, o da bu elo bir oyuncu arkadaşlar. O yüzden e, yüksek bir elo almadım. Bu elo bir oyuncuyla bile çok kolay bir şekilde çıkabileceğimi göstermek istedim size. O da yaklaşık gold elo falan oyuncu. Elo'da zaten gold falan oyuncu var. Minyon kaçırmamaya odak gösterin. Elo Hell'den çıkmak için sürekli maç kazanmanız gerekir. Elo Hell'den çıkmanız lazım. En az üç maçta iki bin almanız gerekir sürekli ki Elo Hell'den çıkabilirsiniz. Bunu yapmak için de arkadaşlar dediğim taktikleri yapmanıza ihtiyacınız olacak. Şöyle hemen Lee Sin'i dövüyoruz. Mesela karşımda metanın en güçlü şampiyonu var. Ama ben kendi şampiyonuma çok hakim olduğum için kazanabileceğim Lee Sin'e karşı. Şimdi mesela Rek'Sai'nin gördüğüm midde olduğunu, bota doğru gitti ve bana gelmeyeceğini biliyorum. O yüzden pushluyorum. Rek'Sai'yi görmesem ward atmaya çıkacaktım. Hemen E'ye çektim. Gördüğünüz gibi dövdüm adamı. Dayağı yedi biraz. Lifesteal'i var Lee Sin'in lane'de, evet. Güçlü biraz ama ben onu da yıpratacağım sürekli. Böyle E, E vuruyor. Onu da dodge'ladık. Güzel, şuradan da bir dövelim. Hop, gördüğünüz gibi o da vurdu. Bu da vurdu. Çok güzel. Bizim için bura çok güzel oldu. Bot lane'imiz de kill aldı. Normalde bot lane'iniz int diyebilir. Asla moral bozmayıp takımınıza da flame atmayın. Bunu da söylemem gerekir. En önemli özelliklerinden bir tanesi sustural yapıyorsanız siz de konuşmayın. Sadece önemli noktaları yazın geçin arkadaşlar.
E'ye çekmem çok önemli. Gelmezse farmı da alamaz. Kendi bilir. Farm alamadı gördüğünüz üzere. Ben de üzerine oynamaya devam ediyorum. Kaç farm? Baktığım zaman on yediye yirmi sekiz C S, yani adamdan on bir C S öndeyim ve bunları aldığımda farklı açılmaya devam edecek. Adama ne farm yaptırıyoruz ne başka bir şey yaptırıyoruz. Hemen burayı da alacağım. Çok güzel bir şekilde burayı da ittirdik. Şimdi base'imizi atıyoruz. Doğru şekilde base atılması gerekiyor. Bunu da doğru şekilde yapıyoruz. E, şimdi yürüyeceğim. Adamın T P'sini harcadım. Gördüğünüz gibi şu an bir sıfır öndeyim adama karşı. Bu arada işte arkadaşlar Elo videosuna tekrardan hoş geldiniz diyorum ve e, bu videoya like atarsanız şu an videoyu durdurup sevinirim. Çünkü like'larınız, yorumlarınız benim için önemli. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Ward'umu attım ben. Ward'ları kullanalım. Bir tane de görüş totemi al-, alsam iyiydi. Normalde alabilirsiniz. Adam şu an artistik hareket yapmaya çalışıyor. Önemli değil. Dediğim gibi Wave'in altı level'a kadar bekleyeceğiz. Şampiyonunuzun özelliklerini iyi öğrenin. Ben şampiyonumun gerçekten potansiyelini çok iyi biliyorum ve ne zaman kesebilirim, nerede kesebilirim biliyorum. E'yi kaçırmamı bekledi. Farkındayım. Hemen şöyle W ile dürtmeye devam ediyorum. Flash'ım da var. Beni şu an kesebilir koşu kovalarsam ama şu Q'yu değirirsem kesme şansı ortadan kalkar gibi geliyor. Evet. Çok güzel bir şekilde dövdüm damage atarak. Şöyle de devam ediyorum. Şöyle hop E'ye çektim. Evet, E'yi de çektim. Adam şu an farm alamayacak. Ve ben altı level'ım. Şu an bana yaklaşması da imkansız. yirmi dokuza kırk beş C S ve adam orada ölmek üzere. Ah, şu adamı bir gidip öldürsem iyi olacak. Adamın lane'ine yaklaştım. Atak. Ah, flash vurup W vuracaktım. Bunu yapamamam çok kötü oldu ama önemli değil. Lane'i burada dondurmaya devam ediyoruz. Adam lane'e yaklaşamayacak. Farm da alamayacak ve biz oyunu direktman kazanıyoruz gördüğünüz üzere. Şu an adam beş level ve ben altı level'ım ve adam ne yazık ki farmlar alamıyor. Elo'den çıkmanın bazı olayları da var. Ee, serilerden çarınızı düşürdüğünüz zaman aslında Elo'su az çok artıyor. Ama ben önerdiğim bir taktik mi? Hayır, lig atladığınız zaman da gelen L P giden L P sayısı düzelecektir. Önemli olan lig atlamak. Yani mesela atıyorum Char plat iki iken az geliyor ama plat bir iken de az gelir ama diamond yaptığınız zaman Char'ın Elo'su düzelecektir diye düşünüyorum gibi gibi. Şimdi iki baitledim Rek'Sai'yi üstüme. iki v bir atmak istiyorum. Hemen Rek'Sai'yi gördüğünüz gibi yok oldu. Hemen şöyle bunu da yok edeceğim. Ah be, yok edemedim. altı level oldu. Sıkıntı yok, güzel. Rek'Sai'yi kestik. Üzerimize baitleyip yapmamız gereken çok güzel oldu. Çok da kolay, hemen base atıyorum. Tekrardan T P ile geleceğim. Burada neden T P attığım çok önemli. Normalde atmaman gereken bir yer. Şimdi diyeceksiniz belki de burada T P atılmaması gerekiyor. Neden T P atıyorum? Tempomu bozmak istemiyorum. Şimdi adam burada tentekilleri kıracak. Bana karşı oynayacak ama bana karşı oynamasını istemiyorum. Üstünlüğümü bozmak istemiyorum. Hala üstünlüğümü adama karşı gösterip tentekillerimi kestirmeyip adamı kule altına hapsedeceğim ve adamı oyundan soğutacağım biraz ne yazık. Bakın gördüğünüz gibi takım intlese bile şu an intlemiyorlar ama intleyebilirlerdi bu maçta. Alt chat kapalı. Kimse benim motivasyonumu ve maçı taşıma isteğimi bozamıyor. Bu arada hemen işaret atıyorsunuz. Bakın bu üçüncü kuralımız olabilir. Takıma e, sizin karşınızdaki adamın nerede olduğu hakkında bilgi verin ve bakın burada işaret attığım için benim takım çıkıyor, ölmüyor. Tabi evet, benim takım biraz manyaksa ölür.
Evet ya, böyle durumlar yaşayabilirsiniz. Normalde çıkmaları gerekiyor. İşaret attık.
Hemen gördüğünüz gibi devam ediyorum buradan. Hani Lee Sin kill aldı. Hayır. Takıma yazmıyorum. Şu an takıma şey de yazabilirim. Lan şerefsizler. Yok lan nokta noktalar. Niye ölüyorsunuz adama? S S verdim, çıksana. Hayır yazmıyorum. Ne yapıyorum? Rahatça susmuş oyunumu oynuyorum. Çünkü oyunu taşımam lazım. Hemen E çektik adamdan. E çektiğim zaman gördüğünüz gibi adam hareket bile edemiyor. Yapacağı hiçbir şey yok. Kuleyi alacağım şimdi. Oyundaki ilk kuleyi de düşürdüm. altı yüz on gold'u da cebe attım. Daha dakika sekiz. Dikkatinizi çekerim. Bu arada Illaoi'yi da oynayabilirsiniz. Öğrenmek isterseniz dolu illaoi videom var. Bu arada videoyu beğendiyseniz de kanala abone olup da bildirimlerden de tümünü açmayı unutmayın. Onu da unutmayın arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Burada Rek'Sai var mı? Varsa da bekleriz yine. Her yere bekleriz. Her zaman için söylüyorum. Potansiyelini iyi bileceksiniz şampiyon. Hemen şuradan adam farm aldı. Ben de E'ye çektim. Gördüğünüz gibi dövmeye devam ediyorum. Adam çıkamıyor iki kule arasından. Yine iki kule arasına doğru kaçtı. Bana insek deneyebilir mi? Yani deneyebilir ama öleceğimi düşünmüyorum insec'e. Şöyle son ikinci vuruş yapmaya geleceği zaman çektim yine. Adamı yine dövüyorum. Hop, rahat bir şekilde dövdük. Bak, kuleden biraz fazla hit yedim. Şu an beni kesebilir. Ama üzerime beyitlemeyi tercih edebilir miyim? Edebilirim diye düşünüyorum. Dur bakayım. Beyit diyelim. Oo, E çek, E çekersem öldü. Evet öldü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani bana R atsan olacak, atmasan olacak. O E'yi yersen yumruğu da ağzına yersin. Evet arkadaşlar, şimdi bir e, takımın e, chatini açacağım. Bakalım neler yapıyorlar. Flame atıyorlarsa vesaire direkt hemen kapayacağım. Arada böyle merak edebilirsiniz. Şu an açtım takımın işaretlerini falan sizin için. Bakalım neler yazıyorlar. Yani flame atıyorlarsa hemen kaçacağız. Şu anlık bir flame konusu yok ortada. Şöyle işaretler var. Size flame olarak atmıyorlarsa işaretleri güzel şeyler. Yani başta hemen susturmaya da bilirsiniz adamları. Onu da söyleyeyim. Mentaliniz sağlamsa size flame atmaya başladıklarında yazı yazmak yerine susturursunuz. Onu yapabiliyorsanız öyle yapın ama ben dediğim gibi mentalim sağlam değil, duramam, kanım kaynar diyorsanız kesinlikle susturun. Takım öldü şimdi. Hemen şöyle şurayı ittirdim. Bak kan içinde bastım. Minyonları da hemen temizledim. Lee Sin'in bana karşı bu lane'i kazanma ihtimali şu an yok. Bot lane'imiz öldü. Biz hemen mentali tekrardan bozmuyoruz söylediğim gibi. Olabilir öyle şeyler. Takımı motive de edebilirsiniz istediğiniz kadar. Devam ediyoruz. Hemen fazlaca win almamız lazım. L O L serimizdeyiz. Daha ilk videosu olabilir. Ee, nasıl gelen L P'yi arttıracağımıza dair bilgiyi verdik. Sürekli arda arda win almamız lazım. Lose sayısını yeterince az yememiz lazım ve yıkılmamamız lazım. Illaoi'yi zaten anlatmıyorum artık. O kadar çok anlattım ki bunlar zaten öğrenmişsinizdir. Şimdi bana Rek'Sai gelecek ve Yasuo da gelir diye düşünüyorum. üç kişi geleceklerini düşünüyorum. Çünkü top'ta çok fazla işlerinden geçtim. Yani Lee Sin oynayamıyor şu an top'ı. Hatta diyordur ki ben gitmem falan diyordur büyük ihtimal top'a. Siz gidin diyordur. Şimdi bana üç kişi geldiklerini üçünü kesip maçı bitirmeyi hedefliyorum. Bunu da e, hedefliyorum. Şu an Yasuo S S gördüğünüz gibi. Neredeler bilmiyorum Lee Sin falan. Aa, Ezreal geldi. Bot lane mi gelecek? Ne almış? Aa, Ezreal'a ne almış bu? Buz ateşi.
Ezreal'a buz ateşi eldiven. Oo kanka. Rek'Sai de geliyor gördüğünüz gibi. Rek'Sai öyle giremez. Daha demin kestiğim için. Bu bana sıfır vuruyor gördüğünüz üzere. Ezreal'a da buz ateşi eldiven almazsın be kankam. Çektim gördüğünüz gibi E'yi. E ne yapıyorsun kankam? Gel seni de kesim, onu da kesim. İkinizi birden keserim. Hemen Rek'Sai'yi vurduk. Şöyle hop tak. Lan nereye vurdu benim tentakin? Çıktım arkadaşlar ama ultisini öldüm. Sorun değil, burada istediğimizi elde ettik. Ezreal karşımızda duramaz yine. İtem alacağım. Stera'ya gideceğim. Sonrasında Ezreal'ı da keseriz. Tamam. Jungle'ımızda alamete çağırıyoruz ki bu maçı kolay bitirebilelim. E, maçın bitmesinde yardımcı olacak etmenler alamet ve Drake e, görevler. Ben de alamete birazdan yardım edeceğim ama burayı biraz daha yarmak istiyorum öncelikle. Şöyle Rek'Sai'nin hemen yeraltı mağaralarında bir kıralım. Güzel, orayı da kırdık. Hemen devam ediyorum şuradan gördüğünüz üzere. Şu kuleye de bayağı vuracağım. Şimdi bana geleceklerdir. Rek'Sai'yi zaten biliyorsunuz ben, bende sürekli. Rek'Sai'cim ne yapıyorsun canım benim? Tamam çıktın. Rek'Sai bana giremiyor bile. Sadece etrafımda gezebiliyor. Ben de hemen kuleye vuracağım. Yapmam gereken yapacağım. Pyke da burada. Oo beyler. Şenlik var galiba. Ben severim şenlikleri. Hemen arkadaşlar kaniçan bastım. Bir de R'ye indirdim. Biri öldü. Diğerini de öldüreceğim büyük ihtimalle. Lan flash attı. Hayır. O da öldü. Ah be. Buna da vursaydım. Bunu da öldürecektim ama çok önemli değil. Seram bitti. Şimdi onlar düşürsün. Üzerime iki kişiyi çektim. Ve ikisini rahat bir şekilde kestim. Evet arkadaşlar, şimdi doğdum, hemen tapa T P ile devam ediyorum. Jungle'ımı buraya çağıracağım. Alameti buraya açarsak burayı yarar. Diğer lane'lere de yardımcı olabilirim diye düşünüyorum ama ultim yok. Şimdi ultim olmaması da biraz sıkıntı. Ama şu kuleyi düşürebilsek yeter gibi diye düşünüyorum. Şu kuleyi hemen alacağız gördüğünüz gibi. Alamet var zaten. Bana yöneldikleri zaman da bir şey yapamazlar. Hemen şuradan taptan devam ettim. Sonra takımla oynayacağım oyunu. Tapı öncelikle yarmak istiyorum. Bakın bendeyken adamlar bizim takım doğru olanı yapıyor. Midi ittiriyor. Ben de buradan hemen inhibitörü açıp istiyorum. Güzel bir gördüğünüz gibi alamet göreviyle nasıl oyunu açtık hemen. Bana giremeyecekler. Çok güçlüyüm. beş kişi girerlerse bile beşini bile kesebilecek güçteyim.
Final round.
Evet, standdan bir çıkarsam. Evet, gördüğünüz gibi standdan çıkmama da gerek yok. Standa bile kesiyoruz. Hepsini. beş kişiler arkadaşlar. Yanlış <laughs> görmüyorsunuz şu an. Şuradan da bir E denedim ama Ezreal da burada. Lan oğlum ne oluyor? Hepsini kesemiyorum arkadaşlar. Çok kalabalıklar. Ama bayağı bir işe yaradık. Hepsi on E P. Keşke hepsini kesebilseydim. Kesecektim bu arada flash'ım olsa ama. Of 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 of, bizim Zed neler yapıyor? Faker çıktı çocuk. Güzel. Bu arada bakın taptan inhibitör aldık. Ve bizim midde, e, middeki çocuklar da mid kuleyi almış ve ikinciyi alıyorlar. Gördüğünüz gibi oyuna ne kadar katkımız oluyor. Yazı bile yazmıyoruz. Takımı tilt etmiyoruz. Niye bunu yapmadınız? Niye şunu yapmadınız? Demiyoruz. En önemli ikinci kuralı unutmayalım. Şimdi takıma güzelce ne yapmamız gerektiğini söyleyeceğiz. Yani oyun bilginiz varsa arkadaşlar beş mid gelebilir miyiz? Mid'i açıp botu açalım. Kazanırız dedim. Bakalım ne yapacaklar. Takımınız sizi sinirlendirebilir biliyorum. Klavyeyi kemirtebilir size. Ama bu tür durumlarda sadece sakin olursanız emin olun L O L'den çıkacaksınız ve ligde yükseleceksiniz. Nereye gidiyor bunlar? Zed'cim oynar mısın canım benim oraya? Teşekkür ederim.
Şöyle Yasuo'dan da E çektim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oo, bizim Volibear hız kesen mi almış? Bizim Volibear da sapık gibi hız kesen almış ve orada öldü galiba. Evet. Ben galiba Volibear arkadaşlar intlesin diye videoyu aldım. Beni inseklemeye deneyecek, kesemez. Kesemeyeceğini kendi de bilmesi lazım. Şöyle vuruyoruz. E'de çektik. Öldü arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi. Lee Sin'i de öldürmeyi başardık. Ezreal da ulti atıyor. Önemli değil. Hemen bir de gidelim. Hemen koştum bir de wave ittiriyorum gördüğünüz gibi. Takım arkadaşlarımın da gelmesini bekleyeceğim. Sonra çok rahat bir şekilde flash'ım da var. Rahat bir şekilde oynayabileceğimizi düşünüyorum. Şöyle E'ye çektim Pyke'dan. Pyke'ı da hemen burada dövüyorum. Pyke öldü. Gördüğünüz gibi E'ye çekmem yeterli. Biz de devam edelim hemen. Şöyle on vuruyor zaten Ezreal da. Bak kule niye bana vuruyor ya? Evet. Çiviliden dolayı kuleden hasar yedim galiba. Çivili aldım Ezreal bana vurduğu için. Tamam, Ezreal'dan da bir E çekelim. Manası yok. Şöyle kan içenlerden bir can aldık. Hemen Ezreal'ı da base'e gönderdik. Illaoi'ye karşı öyle itemler yaramaz gülüm diyorum. Rek'Sai'yi de gördüğünüz gibi yer altından yer altından sürünüyor. Burayı da aldık. Şimdi taptan minyonlar geliyor. Mid'den geliyor. Bota itmemize bile gerek yok normalde ama zorda kalırsak ineceğiz. Güzel, Nautilus güzel bir ulti attı. Hemen oynamaya devam edeceğiz buradan. Pyke beni stunladı. Oradan. Oğlum bir geri çıkın. Tamam, çektim çektim. Vur buna vur buna vur buna. Takım buna vurursa Ezreal'ı da base'e göndermeyi başaracağız gibi. Evet, güzel bir şekilde. Onları da base'e gönderdik. Hemen E'ye çekme hakkım var. E'de çekebilirim birinden. Minyonları bekliyorum. Minyonlar midde, top'ta. Biz beş olsak şu an burada bitireceğiz ama beş değiliz ne yazık ki. Pyke beni çekmeyi mi deneyecek? Yok. Bizim çocuğu denedi. O da güzel çıktı. Baskıyı kurmaya devam edeceğiz. Buralarda sadece yapmam gereken manamı harcamayıp E çekip R'ye flash yapmak. Başka bir şeye gerek yok derken kaçırdım bunu. Bunu kaçırmam. Belki de burayı alamamamızı sağladı. Hemen R'ye attım. Etrafımda kimse yok. Kite'lıyorlar sadece. Şöyle ben de şu Rek'Sai'yi kesip ultiliyken hop onu da kestik. Devam ediyoruz. Manam bitti. Geri çıkmam lazım şimdi. T P'me de on iki var. Şunu da kestim bizim çocuklar. Hop onu da kestik gördüğünüz gibi. Yani az çok görüyorsunuz ne yapmam gerektiğini. Hiçbir şey yapmayarak win aldım. Elimi kolumu sallıyorum. Elo gold civarı. O civar bir elodayım. Hemen base atıyorum. Ölümün dansına gidiyorum. Sonra win. Hemen T P'mizi attık. Gördüğünüz gibi. Hemen burayı da aldık. Artık maçı bitireceğiz. Dakika yirmi. Gördüğünüz üzere dakika yirmide maç bitiyor. Şöyle devam ediyorum burada oynamaya. Hop. Çok rahat bir şekilde burayı da yaracağım. Nexus'u da kesip bitirebilirim. Beni öldürebilirler mi? Zor. Zor biraz öldürmeleri. Hemen şöyle gördüğünüz gibi minyonlar arasında adamları da kesiyorum. Şimdi şuradan da vurduk. Hatta durun bakayım. Şöyle bir tek Q. Hop! elli altını almayı başardık. Elo serisinde bir videoda da direkt gelen L P'yi nasıl arttırılır öğrendiniz. Ee, aynı zamanda nasıl lig atlayacağız, ne yapmamız gerekiyor öğrendiniz. Hemen ben bir daha hasar tablosunu göstereyim arkadaşlar size. Sonra videoyu bitirelim. Let's go.
Evet arkadaşlar, hasar tablosunda şekilde gördüğünüz gibi yirmi altı K vurmuşum. Ee, en çok hasarı ben vurmuşum oyunda. Hatta Volibear'ın beş katı vurmuşum. Karşımdaki adamın üç katı vurmuşum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimlerin tümünü açıp videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Let me go. Filling the lungs inside you.